Salonda bulunan kız öğrencilere sorsam, öncelikle herhalde annelerini sırdaş olarak söyleyecekler. Sonra babalarını veya arkadaşlarını söyleyecekler. Bizim nesil de anneci, anacı bir nesildi zaten. Babamızla aramızdaki sözcü o, muhasebeci o, avukat o, her şey ana idi. Biz de annemizle paylaştık.
Bugün
on yedi, özür diliyorum. on yedi Ocak iki bin dokuzda annemi kaybettim. Bilecik Bozüyük'te görev yapıyordum. iki bin on yılının Anneler Günü arefesindeydi. Kardeşimi arayarak dedim ki yarın Anneler Günü, annemin mezarına git ve bir Fatiha oku dedim. Bu duyguyla sabah altıda kalktım ve şu okuyacağım şiirin virgülüne dokunmadan bilgisayarın başına geçerek gönlümden kopanları yazmaya çalıştım. Annesi hayatta olanlar annelerinin kıymetini bilsinler. Her şey yokluğunda kıymete biniyor ama ananın yeri farklı. Anneme. Zaman nasıl da akıp gidiyor. Seni kaybedeli bir yıl oluyor. Bugün anneler günü, evladın elini öpecek, annesini arıyor, seni bulamıyor. Ey benim çilekeş anam, yerin asla dolmuyor. Gözyaşlarımı mezarına akıtmak istiyorum, olmuyor. Hal, hislerimi anlatmaya kelimeler yetmiyor. Bizi bırakıp gideli hasretin bitmiyor. Her şey yokluğunda kıymete binermiş. Senin yerini hiçbir şey tutmuyor. Sen gidince bitti evimizin neşesi. Komşular artık kapımızı çalmıyor. Bir daha duysam o yavrum diyen sesi, kaybetmeyen anne kıymetini bilmiyor. Nolaydı, nolaydı sarılaydım mübarek bedenine, dokunaydım nasırlaşmış ellerine, öpüp koklasaydım doyasıya seni. Hakkını helal eyle, ne olur affet beni. Anne diyememek ne kadar acı bir bilsen, uzansan oradan da gözyaşımızı bir silsen, gönderebileceğim ne var duadan başka, sen yanımda olaydın da sürüneydim keşke.
Rabbimin katında günün kutlu olsun. Bir kez olsun gül bari evladın mutlu olsun. Analar başımızda tac imiş, evlat her dem anaya muhtaç imiş. Allah'ım annelerimize mağfiret eyle, günahlarını affeyle, mekanlarını cennet eyle. iki bin dokuz yılından bu tarafa anne eli öpmüyorum ama bugün bir annenin elini öperek bu hasretimi gidermek istiyorum ve Besime ablamın yanına doğru geliyorum, ellerini öpmek istiyorum.